Açıyoruz. Hindi çıktı be. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dark Riddle yeni bir bölümle karşınızdayım. Arkadaşlar bu sefer ses kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar burada gizemli bir not daha var. Bu notu da okuyalım.
Sahiplenmeye çalıştığınız dünyanın kölesi olmasını.
Evet, her zamanki gibi boş boş şeyler daha yazıyor. Şuraya gidelim. Biraz şu robota takılayım. Iskaladın. Atlan korkuyor. Şimdi arkadaşlar şöyle gidelim. Oha. UFO var. UFO çarpmış buraya. Mahalleyi geziyoruz ilk başta. Bunu vurduk. Şimdi Dark Riddle'ın evine gideceğiz. Mari'yi bulacağız. Kır şu camları. Bu odaya da gideceğiz. Yapacağız her şeyi. Sus lan. Şimdi şu vinçi de çalıştıracağız. Ama bu bölümde çalışır mı bilemiyorum. Oğlum adam yok oldu. Şu yeşil anahtarı alalım. Al abi. Dark Riddle'ı göremiyorum ben. Aa, orada. Hindi olmuş. Şimdi buradan geçek. O odaya bir girelim. Lan ben senin var ya. Tamam. İndi. Lan trollendi bu lan. Şu anda bug girdi. Oğlum buraya girince ölüyor mu lan? Yani Dark oldu. Oha. Lan ne oldu? Atlayalım. Lan. Oğlum nasıl bitti? Oğlum bug girdi lan. Hazır gelmişken şimdi markete mi gideyim? Ha, markete gideyim. Doğru. Mermi bitmişti, mermi alayım.
Hello.
Kusura bakma, elim çarptı. Kusura bakma. Ama yavaş.
Lan alamadım. Heh. Şimdi arkadaşlar şuradan bir gidelim. Wow. Burayı açmıştık biz. Lan nasıl kırılmadı?
Ver Keloğlan, al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Oğlum ne oluyor lan? Tövbe tövbe. Nereden geliyor lan bu ses?
Elma mı? Nerede?
Burada işte.
Televizyondan mı geliyor lan?
Alsana, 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 alsana.
Lan televizyon bozuldu. Heh, ses gitti şükür. Bu televizyon bozulmuş lan. Ne yapıyorsun lan?
Lollipopu getir, lollipopu.
Lan şu sopayı dene.
Lan bir şey olmuyor bunda, bu bozuk. Ben lollipop istiyorum.
Ulan yeter, sabahtan beri dır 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 dır. Ulan yeter ya. Allah'ım. Olmadı lan. De, olmadı. O şunu açım kafana zank ettireceğim. Allah'ım ya. Heh. Bak bak gene başladı. Lan o ses neydi? Şu camları kıralım da. Oğlum bir şey patladı. Ne oldu lan, neyse. Şimdi şurada bu ya, sen de hindi olmuşsun, hindi gibi. Bak gel buraya, gel gel. Hindi gel. Bakalım adam yok oldu. Buraya gel gel. Gel. Vur lan bir de. Oğlum değişik değişik şeyler oluyor, kapıyı kapatıyor. Arkadaşlar şurayı açıyoruz. Yeni bölümü atlıyoruz ama bu yeni bölümün gelmesini istiyorsanız ben sizden ne bekliyorum? Ya yorum atın abi. Biraz da beğeni gelsin. Lan öl öl artık, geber bu kamera. İlla elektrik kablolarını devre dışı bırakacağız. Şimdi şöyle gidelim.
Vinç'i çalıştıracağız da vinç için de kart lazım. Arkadaşlar serinin devamı gelmesini istiyorsanız tüm bölümleri çözeceğim. Yorum atın gelsin diyenler gelecek yani, gelsin derlersiniz. Ha be, şunu iptal edersem işimizi rahatlayacağız. Aç şunu, aç şunu, aç şunu. Hele şükür kamerayı devre dışı bıraktık. Ya o alınmıyor. Hele şükür bak, hele şükür. Sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Çıldırıyor.